Oldukça kısa bir mezar kitabesi okuyalım arkadaşlar. Şöyle bir şey derler. İşte mezarlıktaki yazıları okumayın, unutkanlığa vesile olur gibi böyle saçma sapan bir şey arkadaşlar. Bilakis tam tersine ki zaten dinimizin bir emri arkadaşlar. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifte de buyuruyor. Lezzetleri acılaştıran, tahrip eden ölümü çokça zikrediniz. Bu cihette gidip yer yer böyle kitabeleri okumak, görmek, ölümü hatırlamak, dünyanın fani olduğunu tekrar tekrar kendimize hissettirmek, böyle nefes nefes ölümün ensemizde olduğunu kendi nefsimize kabul ettirmek hakikaten çok mühim. Bu cihette tabi mezar kitabeleri bizim için bir serlevha olarak karşımızda duruyor. Ve yer yer bizler de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları sizlerle paylaşıyoruz. Bir haylidir. Uzun zaman oldu bir mezar kitabesi okumadık. Bu vesileyle hem mezar kitabesi okuyalım hem ölümü hatırlayalım diye arkadaşlar bunu paylaşmak istedim. Cenab-ı Hak imanla yaşamayı, imanla vefat etmeyi ve kendi rızasına nail olanlardan eylemeyi nasip eylesin duasıyla arkadaşlar bu kısa vesikayı, mezar kitabesini okuyalım. Evet, yukarıda arkadaşlar Fatiha yazıyor. Tabi bu serlevhada arkadaşlar farklı ibareler olabiliyor. İşte el mevtü hakkun ya baki entel baki ya da küllü nefsin zâikatül mevt gibi böyle farklı ya da huvel hayyul baki vesaire. Şu an ilk aklıma gelenler bunlar oldu. İfadeler olabiliyor. Burada da sadece Fatiha demiş. Devam edelim. Merhum. Bunlar arkadaşlar talik hatla yazılmış. Yani talik hatla yazıldığı için muhtemelen arkadaşlar bunlar ilmiye sınıfından olduğunu düşünüyorum. Genelde bu şekilde oluyor. Mesleklere göre, uğraşlara göre farklı hatlarla yazılabiliyor arkadaşlar. Evet, merhum ve mağfu ve mağfurun, evet, mağfurun leh. Evet, müzekker olduğu için merhum demiş. Yani erkek olduğu için merhum. Bayan olsaydı merhume derdi. Keza yine bayan olsaydı arkadaşlar mağfurun leha derdi. Burada leh ya da lehü diye okuyabileceğimiz bir ifade. Merhum ve mağfurun leh. Bakalım kimmiş bu merhum zat? Es-Seyyid. Es-Seyyid Hafız Hüseyin. Evet, Hafız Hüseyin bin, yani kimin oğluymuş? Mehterbaşı Hüseyin A.
Evet, Mehterbaşı Hüseyin Ağa. Hem babanın ismi Hüseyin hem oğlunun adı Hüseyin. Günümüzde de yer yer bu tarz isimler verilebiliyor arkadaşlar. Baba kendi oğluna ya da anne kendi kızına çocuğunun adını verebiliyor arkadaşlar. Evet. En sonunda da ruhuna demiş. Tabi yukarıda bir Fatiha vardı. İkisini de birleştirmemiz gerekiyor. Bir bütünlük babında 1255 yazıyor arkadaşlar. Bayağı nereden bakarsanız 175 yıllık takriben arkadaşlar. 140 yıllık, 150 yıllık. 1440'tayız. O yaklaşık arkadaşlar 200 yıla yaklaşmış. Şöyle 180 yıl olmuş miladi karşılığı olarak. Evet, işte hayat böyle arkadaşlar. Kim olursanız olun ya da kim olursak olalım, böyle bir hakikat, böyle bir ölüm hakikati bizi bekliyor daima. Ona hazır olmamız lazım. Belki bugün, belki yakın bir zamanda ne yapacağız? O şerbeti içeceğiz. Tabii ona daima hazırlıklı olmamız lazım. Ölümün yaşı yok. Küçük büyük, genç ihtiyar, kadın erkek fark etmiyor. Ölüm her an, her saniye başımıza gelebilir. Bunun binlerce ispatı var arkadaşlar. Bugün yan yana oturduğumuz arkadaş, bir abi, bir kardeşimiz, bakıyorsunuz 2 saat sonra bir sıkıntılı olay olmuş, bir kaza olmuş. Tabi bunlar hep bahane ve dar ve kaya intihal etmiş. Evet, belgemiz buydu. Bir mezar kitabesiydi. Hızlı bir şekilde bir daha okuyayım ve bu mezar kitabesiyle de bu dersimizi bir nevi arkadaşlar, kardeşlerim bitirmiş olalım inşallah. Fatiha merhum ve mağfurun leh Es-Seyyid Hafız Hüseyin bin Mehterbaşı Hüseyin Ağa ruhuna 1255. Bu vesileyle cümle arkadaşlar akrabalarımızın, eş dostlarımızın, sizin, bizim, bütün ehli imanın ruhlarına bir Fatiha okuyalım ve dersimizi bitirelim. Evet, bu cuma gecesinde elbette mümin ruhları sevindirmek gerekiyor. Bu vesileyle El Fatiha.